Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankular. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün adrenalin dolu, birazcık gergin dakikalarla süslü, eğlenceli bir video içeriğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün önümüzdeki insanları takip edeceğiz ve onlar nereye gidiyorsa, ne yemek yiyorsa, ne alışveriş yapıyorsa onların davrandığı gibi davranmaya çalışacağız. Bence çok eğlenceli bir video olacak çünkü ne nereye gideceğimiz belli değil, ne ne yapacağımız belli değil. Tamamen takip edeceğimiz insanlara bağlı olacak arkadaşlar. Aksiyon ve eğlence dolu videomuza geçmeden önce bu videoya eğer ki arkadaşlar 50.000 like atarsanız bu tip videoların devamı gelir. Şimdi hızlıca bir taksi durağı bulalım kendimize. Takip edeceğimiz ilk taksiyi bulalım. Bakalım nereye gidecek ve bizi nereye götürecek. Hadi bakalım gel kanka. Arkadaşlar yarım saatten beri taksi durağı arıyoruz. Bak kanka şurada bir tane dörtleri yanıyor taksi var. İnşallah birisi biner.
Senin bindiğin yok. <laughs>
Oğlum biniyorum lan. Gel gel gel. Oha.
Ha, devam.
Tamam, arabayı çalıştırdım. Gergin takip başlıyor şu anda. Daha önce de ben izciydim kanka ilkokulda. Oradan benim takip yeteneklerim var zaten. Tek temennim şu an karnım gurulduyor. Açım. İnşallah merkezi bir yere gider ve orada yine kendimize takip edebilecek birilerini buluruz ve yemek yeriz kanka. Çünkü gerçekten çok açım. Abi ensesindeyim bak.
Sence nereye gidiyor?
Kanka inşallah mahalle arası bir yere gitmez ya. Sonra oradan yine taksi bulmak zorunda kalacağız ve sonra yine takip yapmak zorunda kalacağız. Sağa dönüyor. Adam evine giderse bir daha takip abi.
Evine gidiyorsa sıçtın zaten. Kral dörtleri kapatmayı da unuttu. <laughs>
Kız bindi değil mi? Güzel miydi acaba? Allah sahibine bağışlasın tabii de görmedik. Çok heyecanlı değil mi ya şu anda? Baksana. Dibindeyim. Bak bu sağa doğru gidiyor kanka ama.
Adam bir anda beyzbol sopasıyla iniyormuş.
Aa bu ne yaptı ki?
Kadıköy'e gidiyor. Buradan ya Kadıköy ya Üsküdar ya. Bakalım.
Kadıköy olursa sevinirim ama bence Üsküdar da güzel. Gidiyorsa benzin mi alacak? Yo.
Yok, AVM'ye giriyor ya. Bence net AVM'ye giriyor abi.
Bugün şanslı günümüzdeyiz diyebilir miyiz ya? Bu takip iyi mi başladı yoksa?
Aç karnımız doyacak.
Vallahi AVM'ye giriyor. Şanslı adamlarız. Gidiyor değil mi? Aynen.
Giriyor giriyor.
Biz otoparka koymayalım kanka arabayı. <laughs> Oğlum şu Beetle'ın güzelliğine baksana. Yok mu şundan bir tane almamız? Binmemiz.
Sonra da parçalamamız.
Bu ne yapıyor? Bu indiriyor herhalde
Burada iniyorsa biz açık otoparkta takılalım abi.
Neyse şimdi arabayı koyalım arkadaşlar, AVM'nin içine girelim de bakalım. AVM Caves. Artık bir alışveriş yaparsın ya bana. Önündeki insan ne alırsa kardeşine de aynısını almaca. Hani gidi gidi. <laughs> Yemek katına geldik. Takip edebileceğimiz birilerini buluyoruz. Merdivenden bakalım değil mi? Şu çift nasıl? Merdivendeki çift. Nasıl?
Bence onlar kendi arayış.
Dur bakalım bir takip yapalım. Çaktırma, indir kamerayı. El ele tutuşup gidiyorlar ya. Yemek yemeyecekler mi acaba? Az önceki çift sigara içmeye çıktı. O yüzden yemek yiyecek birilerini bulmamız lazım. Şu abla aranıyor ama bak elinde poşetli olan gördün mü? Gel bir gizli takip yapalım. Biz kahvaltıyı geç yapacağız da şey. Kahvaltıda Popeyes gider mi ya? Ne söyledi acaba çok merak ediyorum ve inanılmaz açım. Sipariş verebilir miyim? Bir önceki abla ne sipariş verdiyse ondan sipariş vereceğim. Ne vermiş? Maxi Temas ödeyeceğim. Takip ettiklerimi yemeklerini ben yiyorum. Sen yemiyorsun. Sen yemek istiyorsan sen de takip et abi birilerini. Bana ne? Bak izci hareketi şu muydu?
Yes.
Şu an takipteyim bak. Şu an takip ediyorum herkesi. Günün ilk öğünü ve ilk bereketi mi denir? Takibimizin bereketi mi denir? Bak hamburger. Bakalım ne söylemiş. Patatesimiz var. Küçük kanatlarımız var. Hop, bir de güzel bir hamburgerimiz var. Bakalım gel.
Bayağı dolu doluymuş ya.
Dolu dolu ya. Abla ağzının tadını biliyor muydu acaba? Şu şekilde ben kahvaltı bile yapmadığım için başlıyorum. Yağ gibi kayıyor diyebiliriz. Ya da ben çok açım diye de olabilir. Sen birini takip etseydin sen de yerdin. Ama etmediğin için yemiyorsun işte.
Ben birazdan kendi takibimi yapacağım. <laughs> Şahsi takip.
Al hadi ya bir tane. Vallahi gün güzel geçti. Böyle birilerini takip ederek hem karnımızı doyuracak hem gezecekse kanka mükemmel olur.
Artık açık hava bir yerlere gidelim ya.
Olur. Bu arada arkadaşlar AVM'de video çekmek de çok zor. Sürekli kameraya falan karışıyorlar. Şu an bir yere oturabildik de anca. Sürekli indir kaldır falan yapıyoruz. Artık şu emeğin hakkında bir 50.000 like gelir diye düşünüyorum. Tavuğu zımbalıyorum. Şimdi arkadaşlar takip edilecek yeni birilerini bulalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Gel abi. Şu arkadaşlar nasıl? Uzak olsun bak, şu dörtlüyü takip edelim. Gördün mü en geride? Gel gel. Bakalım nereye gidecekler? Şu arkadaşlar kanka. Buz pistine mi girecekler?
Bunlar paten kayacak.
Çok iyi. Biz de kayalım. Ben öyle bir kayarım ki gençliğimde hep kayardım. Bir ara kaymaktan vazgeçtim. Sonra babam bana çok kızdı. Dedi ki oğlum dedi çok ne anlatıyorum ben gel. <laughs> Bilet alıyorlar kanka. Oğlum bu çok keyifliymiş ki. Takip ediyoruz. Yemek yiyorlarsa yemek yiyoruz. Oyun salonuna gidiyorlarsa oyun salonuna gidiyoruz. Alışveriş yapacaklarsa alışveriş yapıyoruz. Bence mükemmel. Bunu sürekli çekelim. Sadece ben eğleneceğim. Pardon. Bu kayma işlemi ne kadar sürüyor acaba?
Yarım saat.
Yarım saat. Benimkini öder misiniz? Benimkini ödeyecekmiş kanka. <laughs> Benim valla kaymak istiyorum ama param yok. Borçlansam size?
Öderim.
Ya teşekkür ederim, çok naziksiniz, sağ olun. Öderim dedi de kanka benim payam var. Arkadaşlar gibi kaymak istiyorum. Kaç dakikaysa.
Ad soyad TC'lerinizi alın.
Şöyle yazayım. Şöyle buyurun.
İmza da alacağım. 40 TL ödemeniz.
Arkadaşlar ödemediler mi?
Bilmiyorum.
Yok <laughs> şaka yapıyorum.
Tamam. Belki ödemişlerdir.
Şöyle çekiyorum. Oğlum bu arada daha önce ben hiç kaymadım ha. <laughs> Rezil olmayalım kanka.
Sen şimdi hocayla kayacaksın değil mi?
Bilmiyorum artık kimle kayacağım. Ben herkesle kayabilirim.
Eyvallah. Kaç numara gidiyorsun?
43 olur herhalde ya. 43 olur mu?
Olmaz.
Beni çoraplarım her türlü darbeden korur kanka bugün. Pembiş çoraplarım. İçimden bir ses düşüp kalçamı kıracağım diyor ama.
Ayağını uzat bana.
Ver kanka kafama vur.
Hadi Allah utandırmasın.
Kanka şunları da alsana çalmasınlar. Nasıl gözüküyorum? Tam bir kayıcı gibi miyim şöyle?
Vallahi bir garip.
Ben bayağı iyi kayıyorum bu arada.
Göreceğiz ya, ben sana inanmıyorum şu an.
<laughs> Ben de kendime inanmıyorum. Oğlum düşerim lan hayvan. Ördek gibi sıradan. Ama bunlar kayıyor. Oğlum ben burada böyle durmaya geldim. Baksana abi. Bak şimdi kanka izle. <laughs> Nasılım? Bugün önümdeki insanlar bir günümü yönetiyor. Eğer ki sen okey dersen ben arkadaşların kayma ücretlerini karşılayabilirim abi. Hadi ben şimdi bak nasıl kayıyorum. Kayıyorum ben. Oğlum bayağı kayıyorum işte. Ben bayağı kayıyorum şu anda da. Bayağı iyiyim ya. Kanka bu çok yorucu bir şeymiş lan. Burayı kes.
Abi senin hayranınım hayran.
Arkadaşlar kaymak istiyorlarmış. Başında söyledik. Babası da müsaade etti. Benden hediye olsun size. Like atarsınız, abone olursunuz. Bu kadar olur mu? Hadi gelin böyle. Canımsın. Kaldır oradan kilidini. İlk rakibim geliyor. Dikkat et. Gel bakalım. Sen zaten bilinçli. Sadece ben bilmiyorum. <laughs> Aman Allah'ım şu yakışıklı abi bakar mısın? Ona kas gerekmiyor herhalde ya.
Abi 1 milyon alırsın.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar yarışmamız şu. Karşıya kadar gideceğiz kanka, tamam mı? Eğer ki beni geçerseniz 1000 TL vereceğim sizin babanıza. <laughs>
İlk geldik.
İkinci geldiler. Oğlum çok hızlılardı lan.
Ben hızlı yapardım ama çok kaygan biraz.
Tamam ben çıkıyorum. Şimdi takip edecek birilerini bulmam lazım. Tamam mı arkadaşlar? Siz güzel güzel kayın. Beni de unutmayın. Öpüyorum sizi. Bay bay.
Bay bay abi.
Arkadaşlar önümüzdeki insanları takip etmemiz hala devam ediyor. Şimdi ana yola çıktık. Bu sefer bir değişiklik yapacağız. Kanka çevre yolundayız. Arkamızdan bir sürü araba geliyor, tamam mı? Sen bir tanesini seç ve bana de ki takip et de ben de onu takip etmeye başlayayım.
Yakala şunu ya. Kaçıyor.
Oğlum o çok hızlı gidiyor.
Ambulansı mı diye düşündüm de iyi Audi ya.
Tamam Audi bende. Hop bir takip.
Corvette mi yoksa?
Ha.
Güzel bir yere gidiyor olabilir ya Corvette. Corvette de değil, Mustang bu.
Geliyor. Kararı değiştirdik. Öndeki Mustang'e geçtik. Kanka bak araya her zaman bir araba koyacaksın yalandan takip yaparken. Çünkü dikiz aynasından seni görebilir. Şimdi elde kamera var, bilmem ne var. Ulanlar işkillenebilir yani. Ben aslında sola geçmemem gerekiyor ama bak sola geçtim. Neden? Onun kafasının algısını dağıttım. Öyle düşün. Ben eskiden takip işleri yapardım. Bizim bir Arzu ablamız vardı. Kocasını takip ettik uzun yıllar boyunca. Adam aldatmıyormuş abi, bu kadar yani. Ama biz bayağı takip ettik. Boşu boşuna adamı da takip etmiş olduk. Ulan Fikri abi.
Bu mu tecrübe?
Aynen tecrübe bu kanka.
<laughs>
Yıllarca takip yaptık, bir şey çıkmadı Fikri abiden. Sonra Arzu abla aldatmış değil mi kocasını? <laughs> Tamam bak yalandan birazcık geçiyorum onu. Oğlum takip ettiğimiz araba arkaya geçti kanka. Bu nasıl bir takip oldu? <laughs>
Niye geçtin herif?
Hiç çaktırmadan, hiç çaktırmadan. Yine önüme. Kralı alıyorum. Takip işi böyle yapılır abi. Hiç çakmıyor bizi. Abi de yakışıklıymış. Oğlum Kadıköy'e gidiyor inşallah. Güzel. Kadıköy'e doğru geldik gibi sanki.
Mekana geldik.
Abi inşallah sola dönmez diye düşünüyorum. Dönme, Kadıköy'e gidelim abi. Yes! İşte bu. Hemen arabaya, önüme bir araba alıyorum, görüyorsun. O zaman arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımız 500.000 aboneye yaklaştı. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Ne oldu, hayırdır?
Takipte ufak bir sıkıntı çıktı. Mustang'i kaybettim herhalde.
Neyse, Kadıköy'deyiz zaten. Biraz yürüyelim abi, yürüyerek takip.
Olur, bu sefer de yürüyerek takip. O zaman arabayı bir bırakalım. Of. Ya buraya kessek mi? Kaybettiğimi söylemeyelim <laughs> bence.
<laughs> Söyleyelim söyleyelim.
O kadar öttüm bir de şöyle takip yapılır, böyle takip yapılır. Neyse. Şimdi Kadıköy'e geldik. Kendimize takip edecek yeni birilerini bulacağız arkadaşlar. Ben bu işi çok sevdim açıkçası. Bak karnım birazcık acıkmaya başladı. İnşallah yemek yiyecek birilerini bulabiliriz. Kahve içecek birileri de olabilir. Sen mi seçeceksin, ben mi?
Hadi sen seç bu sefer.
Tamam. Nasıl?
Devam devam yapış.
Okey mi? Yemek mi yiyecek acaba sence, ne yapacak?
Nereye gidiyor?
Yani kahve içerse güzel olur, yemek yerse de güzel olur. Onun haricinde de yani bilmiyorum, belki alışveriş yapacaktır. Oğlum niye o kadar hızlı yürüyor bu? Ben gizli takipteyim bak. Kamufle oldum şu anda. Ha, dondurma alacak herhalde. Abi kolay gelsin. Dondurma mı yiyeceksin abi? Abi bugün önümdeki insanlar bir günümü yönetiyor. Sen de dondurmayı, biz seni aşağıdan beri takip ediyorduk. Bugün dondurman benden, ne istiyorsan söyleyebilirsin. Dondurma güzel bir tercih ya, okey. Sence? Yenir.
Bence gene dört ayak üstüne düştü.
Ben yaşıyor muyum lan bu hayatı yoksa? Aynısından ben de istiyorum. Hatta iki tane olsun değil mi aynısından? Tamam, iki tane de aynısından. Aybars da yesin aynısını. Bir tane daha vermeyeceğim mi?
Ver ben deyim ya.
Muzlu ve vanilyalı değil mi bu? Güzelmiş. Sen
Umut Aksakallı takipçiler için geliyor bu şarkı arkadaşlar.
<laughs> Eyvallah kanka.
Tutma beni.
Benim gibi onun elini, o benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmem, kimsenin kalbini
Sen de benim Evet.
gibi sevme, sevme. Büyük takım kanka. Sen de benim gibi sevme. Kanka yürü gel gel, paya ver, öyle git, öyle git, paya ver. Şimdi hemen yine birini bulalım ve ne olursun yemek yesin ya. Gel bakalım kim bulalım? Kızı mı takip edelim, erkeği mi? Kız mı erkek mi? Kız mı erkek mi?
Bak en önde bir kıvırcık var.
Ne? Reaktif mi yazıyor?
Ben görüyorum.
Tamam gördüm. Reaktif yazan değil mi?
Bak şeye giriyor. Çarşıya giriyor.
Gidip 1 lira isteyeyim mi kanka? <laughs> Şimdi arkadaşlar yine yakın bir takibe başladık. Biraz uzak, yine mesafemizi koruyalım. Salına salına yürüyor ya, aç mıdır sence? <laughs> Nereye girdi? Yemek yerine mi girdi? Çıkarken mi bakalım, girip takip mi edelim? Ne alacak lan acaba? Silgi alıp çıkıyormuş değil mi? Silgiyle falan. O zaman şöyle yapalım. Daha ne alacağı belli değil ama ne alıyorsa alsın, takipçilere gönderelim mi?
Yes my friend.
Tamam, okey. Abone olan ve yorum atanlardan bir tanesini arkadaş buradan bir şey alırsa tabii size göndereceğiz arkadaşlar. Alıyor herhalde. Alıyor alıyor. Sami çeksene. Alıyor alıyor. Abi kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Çok ilginç bir şey isteyeceğiz sizden.
Tabii buyurun.
O arkadaş hangi kitabı aldı?
Cesur Yeni Dünya kitabı.
Cesur Yürek. Biz bugün önümüzdeki insanlar ne alıyorsa, ne yapıyorsa, ne yiyorsa onu yapıyoruz.
Yeni Dünya.
Aynı kitaptan rica edebilir miyim?
Tabii ki. Ozan Bey, bir tane Cesur Yeni Dünya kitabı rica edeceğim.
Okudunuz mu daha önce, güzel mi?
Yok, ben okumadım da olsun sahibidir.
Tamam. Okeydir. Hah geldi. Arkadaşlar kitabımızın adı bu. Abone olanlara, yorum yapanlara, bir kişiye bu kitabı göndereceğim. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Şuraya da bırakıyorum. Ne kadar abi bu?
O 30 lira.
30 lira. Şuradan temas ödeyeceğim.
Tabii ki hemen alıyorum.
Güzel bir gün oluyor. Kitap alıyorsun, yemek yiyorsun. Ödemeyi de yaptık arkadaşlar. Buradan çıkalım. İyi günler. Kolay gelsin. Bence verimli bir gün oluyor sence?
Bence de.
50 bin like gelir mi?
Gelmezse ayıp.
Arkadaşlar 50 bin like bekliyoruz. Şimdi takip edebilecek birilerine bakalım. Şu arkadaşı takip edeyim mi? Ben yakaladım onu. Nereye giderse gideyim. Annesine anne diyeyim, babasına baba diyeyim. Minik minik gidiyor. Yorulmadık mı?
Ölüyorum.
Yemek yiyecek birilerini bulmamız lazım. Bak öyle takip ediyorum. Şimdi şey diyeceğim diyor. Var mı yemek yiyecek diye bağırmak istiyorum yani. Aç değil misin?
Şekerim düştü.
Hemen bir takip. Çifti takip.
Çift kesin yemeğe gidiyor. Devam.
Hadi gel bakalım. İnsan yoruluyor ama ya takip yaparken. Kendimi bugün dedektif gibi hissettim. Müfettiş Gadget gibi hissettim. James Bond gibi hissettim. Bir de Kahtalı Mıçı gibi hissettim. Yok ki şöyle elimizi tutacak bir tane cengaver. Erkek de olur be kardeşim. Tutun elimi be. Bebiş. Bebiş. Buraların ne lan senin? Buraların ne lan? Takip edeyim mi bunu? Bunun olayı bu mu?
Biz onu eğittik. Geçenler önüne para atsın diye ama olmadı.
Sen ciddi misin? Ben yatayım şuraya, 250'ye yatarım abi. <laughs>
Bu arada çifti kaybettik. Farkındasın değil mi?
Abi bir dakika, biz birini takip ediyorduk abi.
Kaçtı artık.
<laughs> İyi gel hadi çay içelim. Yine bir kayıp mı yaşadık ya?
Bayağı, bayağı ileride kaldılar.
Bari çay içseydik. Vallahi gördüm. Bayağı koşmamız lazım ama. Gidiyorlar bak, yakalayabilecek misin? Neredeler? Çok yoğun bir takibin ortasındayız şu anda. Ben uçamıyorum. Araba geliyor. Yakalayabildim mi? Ya oğlum ya bir kayıp daha yaşadım var ya, bunu yaşamak istemiyordum. Tamam ne yapalım? Yine birini bulacağız herhalde. O abi bizi kandırdı, yok çay için, yok şöyle yapın. Çok açım ve gerçekten bu sefer yemek yiyecek birilerini bulacağıma inanıyorum kanka. Takip ettiklerimizde kaybetmeye başladık. Bence açlıktan da olabilir. Bakalım şöyle. Sokaktan birini buluruz ya. Bak bir tane var kanka. Çantalı. Okey dersen basarım. Okey mi?
O aç gibi ya, devam.
Yemek yer inşallah ya.
Sence nereye gidiyor?
Etrafına bir baksana sen.
<laughs> Da bizim gibi yalnız olabilir mi peki? Yalnız kardeşim sırt çantasında atmış gidiyor baksana.
O da birini takip ediyor olabilir.
<laughs> Olabilir lan aslında. Nasıl ama koşuşu? Bekle bekle beni bekle. Ne olursun bir yere otur be adam be. Peşindeyiz senin be. Giriyor herhalde kanka. Mekan mıydı orası? Girdi, buraya oturacağız. Gel miniye bakalım ya.
Yiyecek ne var?
Burger var, kanat var, elma dilim patates, pizza var. Yemek yiyecek mi sence?
Allah'ı varsa yer.
<laughs> İşten mi çıktı acaba garibim, yorgun yorgun tepine tepine geldi buraya. Şimdi çok ilginç bir şey isteyeceğiz <laughs> senden, yani isteyeceğim daha doğrusu. İçeri 2 dakika önce bir arkadaş girdi, çantalı, siyah maskeli. O arkadaş ne istiyorsa, yani ne istediyse ondan buraya istiyoruz. Okeyiz değil mi? Yani ne istiyorsa artık onu getirirsin bize, biz de deneyimleyeceğiz. Biliyor musun sipariş ne verdiğini?
Aynılarından getirdim. Biliyorum, bana verdi.
Sen ciddi misin? Ne verdi?
Aynısını söyleyeyim mi? Sürpriz olsun.
Tamam, okey. Hadi sürpriz olsun bakalım hadi. Ne geliyor? Güzel bir şey mi geliyor?
Bakmadım ki. Wow.
Oo. Ne bu, bira tabağı mı oluyor? Bira tabağı ve bira. Sağ olasın kanka.
Bunu mu söylemiş?
Gel bakalım. Adam yalnız adam. Şöyle düşün bak, bir tane bira söylemiş, sonra bir de patates tabağı söylemiş.
Sağlığına da dikkat et.
<laughs> Aynen, sağ olasın.
Gelecekten ümidi de yok.
Bu adamı bulup himayemiz altına mı alsak acaba? Bakıyorum. Oğlum sabahleyin Popeyes yedim. Yine kızartma geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tek olumsuz yanı pis yemeklerdi ya.
Aynen, aslında ben bayağı eğlendim. Sen eğlenmedin mi?
En eğlendiğim videolardan biriydi.
50.000 like gelirse arkadaşlar bu videonun ikincisini de çekeceğiz ama işim mi?
Bu saatten sonra fark eder mi?
Ama bugün önümdeki insanlar ne yapıyorsa onu yapıyorum kanka. Ben o adam içiyor diye içiyorum bunu, anladın mı?
İç hadi iç.
Tadına bakıyorum. Bira içini Allah affetsin.
O ne?
Bu yine tavuk, sabah akşam tavuk. Biraz da şundan oğlum, çok açım. Biraz da sosisten yiyeyim. Sen şimdi garibim bakıyorsun değil mi bana? Canın çekiyor mu?
Yok ya, istemiyorum kızartma.
Bu günümüz de böyle bitiyor gibi arkadaşlar. Akşam menümüzü de yedik. Buradan eve nasıl gideceğiz peki?
Hiç bilmiyorum desem.
Aslında mantık olarak eve gidemeyiz biliyorsun değil mi? Çünkü birinin bizi eve götürmesi lazım. Bizim takip etmemiz lazım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. 500 bine de çok az kaldı. Son 8.000 abone. Şuradan hemen kartlardan abone olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.